Herkese selamlar arkadaşlar, egoist Pati kanalına hoş geldiniz. yirmi beş vs yirmi beşin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Tayfa katliam. Şu tayfamın tipine bir bak. Hele şunların sıfatına bak. Cüce. Baba tayfaya çok güven. Yat yere. Baba bu ne ya? Otur. Dede. Baba dede dedim, bunlar kal. Arkadaşlar bugün yirmi beş aug vs yirmi beş groza yapıyoruz. Çok eskiden, belki bir yıl belki iki yıl önce çekmiştik. Yine bunu yapmamızı çok istediğiniz yorumlarda. Aha da tekrardan karşınızdayım bir A U G'un. Bir saniye hemen şu ayarımı düzeltiyorum. Siz de bu arada hala like atmadıysanız tam vakti. Evet, yıllar oldu, yıllardır beni izliyorsunuz. Artık abone olmadıysanız artık abone olma zamanı ve like hemen basıyorsunuz. Bir A U G'un sesini duyalım. Bir tarayın bakalım. Fena. Çok fena.
Bugün biz bu mavi takımı tamam mı yeneceğiz. Herkes şarjörlerini marjörlerini yenilesin abi. Herkes sislerini alsın abi eline. Gel gel al sisleri, gel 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 gel.
Oğlum tamam lan. Buna... Oğlum dursun. <laughs> Açıklamalardaki linkten direktman Fox App'ine geliyorsunuz. Burada babacığım mobile'a basıyorsunuz. Bakın ortamda fiyatlar çok yükseldi ama Fox App'inde fiyatlar gerçekten yine mükemmel. sekiz bin yüz U C iki bin beş yüz otuz yedi lira kırk dokuz kuruş. Böyle fiyatları bulamazsınız. Açıklamalardaki linkten direktman gidip alışveriş yapabilirsiniz. Tamamen güvenilir. Ayrıca Fox App'in üzerinden de bol bol çekilişler yapılmaya devam edecek. Hiç merak etmeyin. O yüzden çekilişlere katılmak için de açıklamalardaki linkten kayıtlı olmanız gerekiyor. Size güveniyorum. Gidip yapabilirsiniz. Ne çekilişi gelsin istiyorsunuz? Onu da yorumlara yazarsınız. Belki aranızdan beş kişiye sekiz bin yüz U C çekilişi yaparız. Bakarız onlara da. Tamam, U C'mizi buradan alıyoruz. Her şeyi çözdük. Bu hünerlerimizi Miraç Maldıralı'nın takımına karşı göstermeye hazırsanız herkes adrenalinlerini bassın. Bas adrenalinleri. üç. Dur daha basanlar var hala. üç, iki, bir go.
Başladılar başladılar, ateş ediyorlar.
O başlamışlar lan. Oğlum biz ateş ettik diye başladık sandı bunlar. Beyler smoke smoke.
Sislere bak sislere.
Acil smoke lazım bize. Abi çok kasıyor. İnanılmaz kasıyor.
Oy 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 oy. Ben bayağı sıkıyorum, bayağı sıkıyorum.
Ya.
Yemin ederim inanılmaz kasıyor. Oğlum kafana. Kafana tüküreyim.
Herkes baygın kaldırsın arkadaşlar. Herkes baygın kaldırsın. Baygın kaldırmanı görmek istemiyorum arkadaşlar. Baygınlarınızı kaldırın sürekli.
Beyler bak, bizim kuralımız baygın kimsenin kalmaması. Bunu unutmuyorsunuz. Asla unutmayın. Smoklar geliyor hala lan, yeter. Abi ben şu sola atladım bir. Sol ne alemde? Sağ ne alemde? Sol sağa tutun ha.
Sağ bende.
Ben sağ taraftayım.
Tamam sağ.
Bu arada bir dahaki bölümde yirmi beş vs yirmi beşte hangi silahlarla yapıyoruz onu da bir yazıyorsunuz arkadaşlar. O ne oğlum, kaç kişi bakıyorlar?
Rushlamayın rushlamayın.
Pikleyemiyorum ki ben.
iki S.
Kaldırın baygınları, kaldırın. Baygın herkesi kaldırın bak.
Abi A U G'u sniper gibi kullanıp zıpıldatamaz biz ya bunları.
Çok kalabalık burası oldu solu ya.
Bak. Tak tak tak. Yukarıda biri var. Tak tak. Oha ben de yedim lan, dur.
Oy. Oğlum ne yapıyorum lan ben?
Aman abi baygınları alalım. Bakın baygın kimse kalmasın. Çok iyi takım. Çok iyi bayılıyordunuz.
Baydım onu.
Helal olsun. Oğlum siz niye hemen bayılıyorsunuz lan? Ha ben E S vuruyorum, body gidiyor. Ben anlamadım ki. Bir şey diyeceğim. Onlarda Groza var. Uzağa ateş etmeleri daha zor bizden. Bizim burayı winlememiz lazım normalde.
Ama vurdu mu direkt oturtuyor abi.
Birinin daha kaskını aldım. Birini daha baydım. Birinin daha şöyle bir kaskını alacağım.
Kim var benim arkamda? Ha Bero, Samet gelin. Tamam, bir adım önden vuralım.
Arkamızdakiler gelmeyin çok kişi.
Bir indirdim.
Beni alabilecek var mı
Emre'yi tutalım.
Yukarıda yukarıda vardı.
burada?
Oğlum nereden vuruyor? O sağ taraf vuruyor lan.
Yukarı yukarıyı baydım, yukarıyı baydım.
Sağ mı vurdu beni? Bana bir yerden çok... Aa sağ çapraz vuruyor Samet. Halledeceğim.
Ben de çıktım.
Elime koluma.
Ben de ben de.
Oğlum bu aug ne kadar sekiyor lan. Solda vuruyor. Abi sol ne?
Gel.
Sol ne? Sol ne olmuş öyle?
Çekmeyin de alamasınlar sonra. Birisi var. Bir Burak abi, ben bir baydım Burak abiye.
Bize yardım, bize yardım.
Beyler bir adım öne aç, bir adım öne aç. Gelin bize. Bize gelin. Bura çok tehlikeli oğlum. Abi.
Emre'yi hala tutayım.
Arkadan geliyorum abi, sorun yok.
Emre.
Emre tutuldu tutuldu.
Yukarıda birisi var. O vuruyor bayağı bir. Onu bir baymamız lazım. Üst tarafta birisi var. Onu bir baymamız lazım abi. Bir daha bakarsa bayacağım onu.
Kanka bura çok kötü bir açı.
Oo çok
Hem sağdan yiyoruz hem karşıdan yiyoruz. Bir dakika şu karşıyı çözmemiz lazım. Ee, Bero. Samet gelsenize biz bir geri çıkalım. Kanka bura dert ya. Abi kask da yine gitti. Aradan dereden yine kaskı verdim ben ya. Böyle bir adım öne gidersem. Abi şuradan bulur muyum? Aa yakın var lan bana.
kaybettim seni abi.
Kanka benim önümdeki kutu var direkt. Baydım onu. Bir adım daha alsana benimle gel.
Geri çıkın, geri çıkın. Abi raşlamayın. Hop birini daha baydım. Abi raşlamayın arkadaşlar.
Rush geldi buraya.
Bak abi destek olarak geliyorum abi.
Be- benim önüme yardım lazım.
Arkandayım.
Arkandayız, geldik.
Ee, ileriye biraz flash atsanıza.
Geri kaçtılar.
Tamam. Güzel.
Flash'ı bize atmayın, bize atmayın.
Biraz ileri. Oğlum onu kim attı? Ağzına tüküreyim. Cover'da mıyım acaba?
Flash'ı bize atmayın.
Cover'dayım. Aa! Ölüyorum lan. Nereden vuruyorlar? Abi hiç görmüyorum. Hiçbir şey görmüyorum. Tüküreyim flash'ınıza. İnşallah safe'imdir. Yakın var. Dibimiz lan.
Böyle şey abi.
Ananı avradını. Mission abort guys. Beyler o kadar yakın girmeyin. O kadar yakın girmeyin. Adamlarda groza var. Ağzımıza sıçarlar.
O sis bitecek. O sis bitti vuracak, hepsini vuruyoruz abi. Şu öndeki de Dicle geri çıkın birazcık. Dicle geri çıkın birazcık.
Baygını alın öndeki, biz supportlayacağız. Önündeki baygını çekin.
Aldım aldım ben de.
Hayır hayır, bizden bir tane daha baygın var ileride.
Tamam aldım ikisini de. Birisinin arkadaşı aldı.
Helal helal.
Tamam. Abi biraz geri biraz geri. Bura sıçtı.
Sola dikkat edin, solda.
Çatılı tepelere çıkma imkanı var mı abi?
Alttan da vuruyorlar ha. Abi nereden yedim yine ya? Abi bunlar ne olmuş böyle?
Gene şöyle bir bayıyorum. O birinde oğlum bak. Taktik vereyim size. Mini gibi sıkın böyle. Tek tek tık tık.
Ya Groza hiç sekmiyordu galiba.
Abi ben yine yine bir operasyon. Şöyle bir şey yapacağım. Abi şu yukarıdakiler bizi çok zorluyor bak. Baksana bir daha.
Oo.
Tamam. Tamam. Of çok yedim ya. Nereden vuruyorlar? Lan! Lan!
<laughs> Tamam tamam, sorun yok sorun yok.
Sakin abi sakin.
Eagle'ı kaldırın. Miraç'ı kaldırın. Sayımız çok az oluyor arkadaşlar. Baygınları kaldırın.
Kanka bunlar çok açı aldı bak. Bizim yukarıları almamız lazım.
T K benle oynasan. T K benle oynasan.
Bize çatı lazım abi.
Karşı taraf.
Çatıya destek lazım bize. Tamam. Abi çatının şurasında var. Ay ağzına tüküreyim. İmdat, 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 imdat.
Bir bana çok sıkıyor şuradan da.
Tam benim işaretimde var bak, sağ üstte, sağ üstte çatıda var. Bizim yukarıya çıkabilen yok mu oğlum? Vallahi yok. Tamamen kara birimiyiz ya. Vallahi bende dört kilo oldu.
At aşağıya.
Abi.
Ee, şuraya bir smoke atsanıza. İşaretime bak şuraya. Oraya bir smoke lazım.
Diyorum.
Tamam ora bize oynamasın.
Yolladım bir.
Yolladım iki.
Bir baydım.
Sola baygın verdiler bizden.
Abi şu tepe çok dert oluyor bize. O tepe çok dert oluyor kanka. Oo oğlum. H S'de tek yiyorum direkt. Direkt tek yiyorum, kask yok.
Groza Groza.
Şuradan bir tekrar bayabilir miyim?
Oy. Ay. Bir daha yedi de.
Vallahi kar doksan sekiz atıyor gibi adamlar. Tamam, Groza için taktiğimiz var. Okey abi, biz bunlar rushlamadan zarar vermemiz lazım. Bunlar rushlarsa biz bok yiyeceğiz. Kask da yok, direkt gideriz.
Ee, kaskı olan Burak abiye versin kaskı olan.
Aha Venom gitti. Venom nerede gitti? Miro orada. Demek Miro solda kanka.
Tutalım baygın tutalım bakın baygın tutalım. Çok sekiyor ya.
Abi bu arada avuktan nefret ettim. Harbi çok zor. Zroxy sağa dikkat etsene. Sağa dikkat etsene.
Sol taraf destek, sol taraf destek. Woohoo, woohoo.
Ananın gözüymüş. Ananın gözüymüş kanka.
Gel buraya gel gel.
Abi şu sağdaki kamyona sıksanız abi ya.
Vallahi.
Bak sağdaki kamyon bizi çok kilitliyor. Bir dakika abi. Şöyle yapacağım mecbur.
Bizim ekipten herkes baygın abi ya.
Abi sol mu vuruyor beni? Nereye vuruyor? Aa sol ilerisi vuruyor beni.
Ben bayağı yedim.
Venom sana yakın gelmelerini engellesene. Bak işaretli yere baksanız ora çok darlıyor beni. Abi son smoke atacağım mecbur şu tarafa.
Baydım orada Miraç abi bitti.
Aa Miro tek mi kalmıştı?
Abi çok sıkıntı. Bunlar nasıl oynuyorlar rushlayarak?
Herhalde ne bileyim. Ayaktaydı vallahi öyle. Ama sahte Miraç olabilir abi.
Tamam.
Büyük harflerle değil Miraç abi.
Aa, çok iyi.
Ya abi herkes bir herkes geri çıkabilir mi ya? Bir kaldırın baygınları, bir geri çıkın.
Abi şuraya bak, bak buraya oynatsanıza. Buraya mermi atın bak işaretime. Ama o benim işaretime mermi atmanız lazım bak. Oraya çok önemli yer. Abi kask yelek yok, kask yelek yok.
Emre Emre ne? Groza tek atmaz inşallah. Baygın
Tek atıyor, tek atıyor.
Ben şu an body'ye bile tek yiyecek durumdayım ha.
yakından da ama.
Baksana abi köpek gibi tarıyorlar ya.
Abi şuraya ne olur dikkat edin.
Çıktı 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 vurdum. Baydım.
Nice oğlum. Bir adım gittim, bir adım gittim. Bir candayım.
Arkandayım.
Bir, bir dakika bekleyin.
Tamam gel abi.
Boostlarınızı bassanıza bak. Boostlarınızı basın. Öyle oynayalım.
Bir daha baydım.
Çok iyi oğlum bak. Şu an oynarız. Boost'u bas. Bas boost'u.
Bastık bastık bastık.
Alsanız abi baygınları, çek.
Yatalak oldum.
Abi çok sıkıyorlar ki normal normal normal.
Beyler ortayı smoklasanıza.
Hazırız.
Ortayı smoklayın. İleriye flash atarak çıkın. Ee, Samet sağa gel.
Smoke attım.
Önümüzde biri var bu arada.
Abi bana sağa biraz yardım lazım.
An geliyorum geliyorum geliyorum.
Yanındayım.
Yukarısını mı gördüm lan ben?
Flash attım.
Ben yukarı gördüm galiba.
Var var hala.
Abi gittim. Bayılma. Aman aman.
Rahat rahat rahat.
Safe'im ama. Safe'im ama. Tamam çok iyisin.
Gel.
Çok iyisin abi. Abi bir tane daha smoke atsana. Sağ ileriye bir smoke atsanıza. Ya tekli silahta kalmışım.
Smoke kalmadı.
Fuck ya. Helal Emre. Çok iyisin çocuğum.
Sol geldi, sol geldi.
Sol pushluyor mu?
Tamam.
Sol alttan sıktı bana.
Abi sağa itsenize. Sağa itin. Sağa itsenize.
Sağ bitti gibi. Sağ bitti şu an. Ha Miraç abi ölmemiş.
Sağa itin.
Miraç abi ölmemiş.
Bir dakika şurada biri var. Aa!
Aşağıdan çok tutuyorlar.
Aşağıdan vuruyor. Yukarı kal. Gelsin yukarı Emre. Emre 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 Emre.
Burak abi baydım, Burak abi baydım.
Emre! Tamam.
Burak abi bayıyorum da. Oğlum her yer sıkıntı. Abi beni de baydılar ki ya. Kanka bu ne abi ya? Bu ne abi?
Yakın var bize. Çok yakınlar.
En aşağıda abi, en aşağıda köprü
Abi şu aşağıya dikkat edin. Aşağıdan vuruyor. Abi biri köprünün üstüne çıkmıştı. Ona dikkat etsenize.
Köprü üstü göremiyorum. Miraç abi baydı.
Helal Emre. Çok iyisin. Var mı da? Var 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 var. Orada var.
O da baydı.
O da baygın. Devam oyna, bassın oraya. Bas canım az bas.
Bitti orası. Bitti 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 bitti.
Bas al o tarafı da. Var daha var galiba. Var var daha var.
Miraç abinin takımı bitti.
Alttan vuruyor, alttan vuruyor biri.
Çok bitti.
Es! Let's go! İşte bu! Avuk böyle oynanır dostum. Groza var sırada. Let's go! Arkadaşlar ikinci turda Groza'da biz varız. Bir dakika, Miro Discord'da yok değil mi? Size taktik vereceğim ona göre. Yok tamam. Canımlar mümkün olduğun hatta size taktiği vereyim mi? Delikanlı gibi bir taktik vereyim mi size? Ama bak aklınız çıkacak. Herkes bir yer belirliyor kendine. Kaskını yere bırakıyor. Fight diyor sonra. Bayıl kalk önem. Boş verin. Boş. Siz başla. Boş ver. Boş ver, boş ver. Ben takımıma güvenmedim arkadaşlar. Normalde kask koruma operasyonu yapacaktım bizimkileri ama pek güvenemedim. O yüzden yapmaktan vazgeçtim. Abi bak yukarıları alın, tamam mı? Bu Groza'yla da bu mesafeden biz nahımı vururuz ya. Abi şu yukarıları tırmanmamız şart ha. Söyleyeyim onu da.
Ben aldım.
Aha.
Mermi yetişmiyor ya.
Al lan. Bunu altı x'in çeksem. Buradan görür müyüm kimseyi? Abi mermi şeylere çarpıyor. Bızıldaklara çarpıyor buradaki. Abi mermi geçmiyor oradan, çıldıracağım.
Tepelere çıkmışlar hep.
Nereye çıkmışlar? Gördüğünüz gibi bayın arkadaşlar, baygınları da kaldırın.
Buraya geçemedim. Tamam, sorun yok. Bir de buradan deneyeceğim. Abi görüyorum ama dokunamıyorum. Çıldıracağım. Açım var, vuramıyorum oradan. Ananı düştüm ortaya. Kabak gibi düştüm ortaya. Abi bu, bu maymun nasıl bunu yapıyor yukarıdan ya? Tamam, biz yapamadık. Okey, sorun yok.
Abi Spoxy'yi kaldıralım, ben geliyorum ben geliyorum.
Koşuyorum.
Spoxy geldim ben sana.
Beyler iki sadece E S vurmaya çalışın. Kasklarını alalım. Bak yukarıda var. Tam şurada var bir tane bak. İşaretine bakın. Adamların kaskını düşürmemiz bizim için gayet ama gayet ama gayet yeterli. Oğlum bu nasıl kit?
Baydım bir.
İki saatte basılıyor. Bak kasklara kasklara vızıldayın, kasklara vızıldayın.
Bir tane de pratik var orada abi, unutma bak. Yine yukarıda gene duruyor.
Oğlum çok sıkıyorlar ki. Abi hepsi cross koymuş bekliyorlar ya.
Abi kasklarını kırmanız yeterli bak. Adam baymanızdan daha önemli kaskları almanız. Çünkü demin tecrübe ettik, kask giderse kafadan tek yiyecekler. Abi mermi az geri düşüyor ha.
Abi Groza bu ya vallahi.
Şu yukarıya baksanıza Allah aşkına, birileri şu yukarılara baksın ne olur. Sağdan yukarıya bakın ya. Aha. Aha. Ne olur vurayım. Aa baydım. Aa Miraç. Aa, Malzaralı ne oldu lan?
Kim abi? Ben birini baydım.
Ya aşağı. Tamam.
Abi o sahte Miraç gibi.
Güzeliz. Abi sahtesini şeyini anlamam. Aa sahtesiymiş galiba lan.
<chuckles>
Aa yukarıdaki. Oğlum bu da mı Miraç? Kaç tane yukarıda Miraç var? Allah aşkına yukarısı çok vuruyor.
Abi Miraç.
Dur bunu değil, şunu basacağım. Abi şu kiti kim koydu buraya ya? Tamam bunu bıraktım. Oh be, beni bir alalım.
Abi rushlama rushlama abi. Kimse rushlamasın arkadaşlar. Bak rushlıyorsunuz ve biz sonra yeniliyoruz.
Abi şu yukarıdakiler düşmeden bu fightları kazanmamızın imkanı yok. Tamam bak bizim de kasklarımız gidebilir. Benim gitti mesela. Ama hiç sorun değil. Onlar tek atmayacak bize inşallah.
Ben tertemizim geliyor.
Adam adam. Şu yukarılara kilitlenmeye çalışıyorum ama.
Benim taktiği yapıyorlar şu anda. Tek H S kafa vuruyorlar. Şöyle bir baydım. Baydım.
Abi bu taraf göstermiyor. Ben Allahu Ekber Allah! Geçtim. Tertemiz geçtim. Bir mermi yedim sadece. Gayet güzelim.
Abi sol ne alemde? Sol bızıldanmış.
Sol sıkıntı. Tarayamıyoruz bunda ya. Oy baydım.
Tamam.
Hayda bunlar bunlar ne yapıyor abi ya? Bir daha ise. Bir daha ise. Bir daha ise. Ölün lan artık.
Ah.
Abi şurası fena yerde de.
Solu bayağı parçaladık ha. Tamam. Ha bunu da tarayamıyoruz ki. Allah. Ortanın oğlum yukarısını orta ilerisinin hali ne lan? Ananın gözüymüş.
Bana bayağı sıktılar, bana bayağı sıktılar.
Biri daha çekti.
Yukarıları saklanmışlar gene.
Abi yukarılar çok kötü durumda. Alo. Yukarılar aşırı kötü durumda.
Abi bugün bir de ava geçtiler ya, tarıyorlar direkt.
Abi şu yukarıları halletmemiz lazım ha. Bu solda var adam ha. Taradım bir geldi. Allah emanet tarıyorum ki.
Şu an değil, tamam mı? Sakın ölme, tamam mı? Spoxy. Tamam mı? Sakın ölme. Ben sana geldiğim zaman geleceksin ama sakın ölme.
Vallahi Allah emanet tarıyorum. Abi solu biraz saldım, sağa gidiyorum. Sağın yukarısı ne alemde?
Sağ parçalıyoruz gibi ya.
Birini daha yedim. Groza tek atma çağı başladı. O da gitti. Sağda iki baydım.
Hemen şuradan tam işaretini
Tak. A V M mi kullanıyorsun mübarek? Ay çok yedim. Ay çok yedim. Bir kitleyim. Ay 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 çok yedik çok yedik.
Vuruyorlar.
Tamam bizim Miracı alalım.
Bak abi güzel baydım, o da beni baydı bu arada.
Aa.
Bir, birbirimizi baydık anasını satayım.
Çok kötü vuruyorlar ya.
Hadi. Hadi bak.
Bu tarafın kaskı full yok abi ya.
Bir adım gelsene sağ taraf, bir adım gelsene.
Arkandayım arkandayım arkandayım.
<laughs> Abi bir ön tarafa sis atsanız ön tarafa. Şu ön tarafa bir sisleyin abi. Etrafa bir sisleyin.
Bunlar nerede? Daha çok uzak ya.
Solu tutun, solu tutun. Solu bırakmayın. Aa yakınlar, çok yakınlar. Bir bomba olsa var ya yine.
Baydım. Smoke içi.
Flash attım o tarafa.
Smoke'u bir darlasanıza.
Bakın abi size.
Smoke yiyor, smoke yiyor, smoke yiyor. Darla smoke.
Can dönüyorum.
Sol, sol, sol. Sola dikkat. Sol taraf vuruyor bizi.
Solu alta bakın, solu alta bak.
Ay yo yo solda tepede var. Şurada var, şurada var. İşaretime bak, işaretime bak.
Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Spoxy gel benimle, Spoxy gel benimle.
Dur abi tam basıyorum.
Spoxy gel benimle. Abi geri çıkın, geri çıkın. Spoxy gel benimle. Can bas, buraya atlasana, buraya atla, buraya atla.
Bak yukarıda sol tepeye bak.
Kafa çıkartamıyorum.
Abi smoke'tan yedim ya, beni bir alalım.
Ben geldim ben. Ben
Aa, zor ha, harbi zor.
Buraya attı, buraya attı. Suya atlayan var, tamam beklesene.
Tamam güzel güzel ama güzel güzel. Gerilim gerilimli maç. Basit maç olmamasını seviyorum. Bugün zorluyorlar bizi. Abi şu sol taraf baskıyı alabiliyoruz mu? Aha yelek kask mı? Yeleği alamadım lan. Lan ne olur yeleği de alayım.
Suyu vurmamız lazım.
Oo aman anam.
Ne oldu?
Yedi abi suda, suda olan değil mi?
Tamam suyu vurdum ben, suyu vurdum.
Tamam o baygın.
Gel benimle. Abi ee, inme, yukarı çık, yukarı çık. Alo yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Spox benle gel, tamam mı? Sadece benle gelsin abi Spox.
Tamam.
Alo diğerleri çıksın yukarıya.
Tamam.
Yok, benle gel, benle gel, benle gel, benle gel, benle gel. Gir suya, gir suya, tamam mı?
Yattım üstü.
Yüz, yüz abi, yüz, yüz, sadece yüz. Tamam sağ. Abi oylasanız onları. Onları full oylayın, tamam mı?
Abi şu sol taraf bizi çok dertli oluyor ya.
Bero'yu bir alalım.
Bir adım gelsene.
Alalım bu tarafa.
Oo abi çıkartmadılar. Yok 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 çıkamaz.
Bana kafa kafaya var önümde. Oynatmasanız onu.
Ben G G G.
Ben nereden yiyorum ya? Bir daha gitti.
Oo.
Sol mu vuruyor bizi? Abi sol tepe de bize vuruyor.
Çok fena.
Sol tepe de bize vuruyor.
Beni çektiler ya.
Çektiler mi? Ayda.
Nasıl?
Abi ben Mortum buraya flash smoke var mı bana? Abi şunu oynatmıyor. Hey! Nereden yiyorum? Bir yerden yiyorum.
Yukarı yukarı yukarıdan sıkıyorlar hep.
Ne olur geçeyim şuradan. Hey! Tamam tamam.
Ay.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Sakın tamam mı? Soldakine sakın sıkma, tamam mı? Yerdeki baygına. Bizi görmediler değil mi?
Bak bir tane baygın burada abi, gözüm bizi görmesin.
Tamam dur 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 gördüm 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 gördüm. Tamam o tamam kanka çekil, tamam o kill çekildi, bekle o kill çekildi. Bekle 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 tamam. Onu ben size anladım ve şimdi her şeyini alacağım ben onu, tamam mı? Bekle. Sana da aynısını yapacağız.
Abi şu tepeleri almamız lazım. Çok farklı açılardan vurabiliyorlar bizi şu an. Bayılsana be artık ya. Abi ben yine nereden yedim? Ben göremiyorum nereden yedim ya.
Abi önündeki tepe önündeki e, böyle taşlıkta.
Gördüm. Yukarısını da gördüm. Gelsene.
Evet evet.
Abi bizim şu baygınları toplamamız lazım ya. Bir F F biraz ölüyor. Abi biz sıçtık galiba. Emre'yi de alsanıza. Bero bana yakın gel. Emre'yi al bana gel Bero.
Çok fena basıyor buradan.
Abi çok ciddi dardayız. Emre'ye smoke lazım.
Emre sıkıntıda.
Rush geldi.
Nereye?
Benim buraya.
Hemen önün.
Vuruyorum burayı. Abi şu solumuza smoke lazım. Abi o aşağı inen kim? Abi şu tepedekine bir şey yapmak lazım. Baydım tepe bir.
Geçti buraya.
Helal be.
Oynatmıyorum.
Arkadaşlar oylayın tamam mı onları? Tarayın onları sürekli. Oylayın abi, oylayın oylayın oylayın. Biz tam onların inine sızdık bu arada. Dur tam tamam vur sen solundakini, ben sağdakini vuracağım.
Bak abi önümüzde gördün. Gördü beni galiba.
Beyler bir, bir top bir adım öne gitsenize.
Sol taraf ne alemde bu arada?
Bir adım öne insenize. Bir adım öne inmemiz lazım. Bunlara yakın girmemiz lazım.
Vursana vursana.
Tamam. Yukarıda yukarıda bir dikkat et.
Görüm görüm görüm. Oyna ben.
Helal.
Oğlum alamıyoruz şeylerini.
Alamıyorum değil mi abi?
Kutuları açılmıyor.
Oldu.
Yapacağız nefes şeysin ya. Tara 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 tara.
Abi önüm çok kalabalık. Murat abi.
Evet. Bana bakmanız lazım.
Tamam bay.
Abi teksin tek.
Tamam. Çok vurdum burayı. Burada bayağı vurdum. Bana yardım lazım.
Ee, tek.
Tara tara tara. Tamam yürü yürü yürü. Yürü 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 yürü.
Ee, Emre yetişebilir miyiz?
Arka arka var diyor biri.
Arka mı? Has.
Soldan girmiş olabilirler.
Evet evet sağ arka.
Yakınımız var, gösterme, yakınımız var, gösterme, yakınımız var, gösterme.
Solda da var abi.
Yapma. Yapma yapma. Emre de gitti.
Çağdaş hadi bakalım abi.
Oy. Çağdaş yukarıya dikkat et. Soldan yiyoruz.
Tepedeki inmiyor ki abi.
Gel benimle, gel benimle, gel benimle, gel benimle. Yukarıda birisi oynuyor galiba oğlum.
O tepe bizi mahvetti ya.
Abi arkaya da dikkat edin, arkadan geliyor.
Nereden olduğunu bir görsem onun. Aa gördüm.
Vay vay vay.
Baydım onu.
Bunlar uğraştayın.
Sağdakiler cidden bizi bilmiyor. Arkalarına hiç bakmıyorlar.
Ah be Çağdaş. Hayır.
Aldık bunları.
Buradakiler kaldı.
Abi çok uğraştık burada ya. Vallahi çok, nasıl kaybederiz oğlum burayı? Çok iyi oynadı. Ya sen iyi oynamadın. Ben çok iyi oynadım ya. İlk defa berabere bitirdik. Yani normalde illa bir kazanan oluyordu ama bu sefer harbi berabere bitti. Bence iki takım da çok iyi yarıştı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu videolara katılmak istiyorsan açıklamada Discord linki var. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.